Terörist başı Abdullah Öcalan'ın İstiklal Harbimizi yürütmüş olan Gazi Meclisimize davet edilmesi ve umut hakkından istifade ederek serbest kalmasına yönelik yapılan çağrıdır. Böyle bir olay milletimizin terörle mücadelesine ve aziz şehitlerimizin hatırasına vurulmuş ağır bir darbedir. 40 sene boyunca Türküyle, Kürdüyle bu kadar kayıplar verdik, bu kadar şehitler verdik, bu kadar mücadele yaptık. Güvenlik güçlerimiz, askerlerimiz gözünü kaybetti, kolunu kaybetti, bacağını kaybetti. On binlerce yavru yetim kaldı, öksüz kaldı, eşler dul kaldı. Ekonomik olarak, maddi olarak, manevi olarak, sosyolojik olarak ne büyük bedeller ödedik. Bütün bu mücadele, bütün bunlar bunun için miydi sorusu elbette ki soruluyor. Bu terör yüzünden en çok Kürt kardeşlerimiz zarar gördü. Örgüt onları haraca bağladı, köylerini bastı, evlerini yaktı, onlara zulmetti. O terör örgütünün eylemleri yüzünden bölgenin ekonomisi geri kaldı, işsizlik, fakirlik aldı başını gitti. Sadece Türkler değil, sadece batıdaki vatandaşlarımız değil, en çok da doğudaki vatandaşlarımız, Kürt kardeşlerimiz bu terör örgütünden zarar gördüler. Burada bir kez daha ifade etmek istiyoruz ki Kürt vatandaşlarımızın temsilcisi ne Abdullah Öcalan, ne PKK, ne PYD, ne YPG'dir, ne de tek başına HDP'dir, DEM Parti. Çözüm için bir muhatap aranıyorsa Kürt halkının temsilcisi siyasi partilerdir, bölgedeki STK'lardır, bölgedeki kadim aşiretlerdir ve oradaki Kürt vatandaşlarımızın ta kendisi. Yeniden Refah Partisi olarak doğrudan Kürt vatandaşlarımızın meşru muhatapların muhatap alınacağı bir çözüm sürecine elbette ki evet diyoruz. Bunu elbette ki destekleriz. Kürt kardeşlerimizin haklarının teslim edilmesi bizim herkesten daha çok istediğimiz bir husustur. Milli görüş tarihi merhum Erbakan hocamızın bu konudaki konuşmaları ve icraatları hepinizin malumu. Bu ülkede Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Çerkeziyle, Lazıyla, Gürcüsüyle hep birlikte birlik ve beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşamayı Yeniden Refah Partisi olarak, milli görüş olarak en çok biz arzu ediyoruz. Ancak bütün bunlarla birlikte güvenlik güçlerimizden kundaktaki masum bebeklere kadar 50 bin insanın kanı elinde olan bir bebek katilinin, bir teröristin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşturulması ve umut hakkından yararlanarak özgürlüğüne kavuşturulması her şeyden önce devletimizi ve milletimizi aciz gösterir. Bu hususa özellikle dikkat çekiyor. Böyle bir durum Türkiye'nin hayrına ve yararına değil, bu bir acziyettir, teslimiyettir. 40 yıllık mücadelemize ve şehitlerimizin aziz hatırasına yapılan bir saygısızlıktır. Kadınlar, çocuklar ve bebekler de dahil olmak üzere on binlerce şehidimizin kanı elinde olan terörist elebaşından yardım istemek son derece yanlış bir durum. Bu davet, bu çağrı ve böyle bir şeyin gerçekleşmesi bizim devlet olarak, millet olarak bu terörist başından yardım istememiz manasına gelir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni aciz gösterir. Ordumuzu, güvenlik güçlerimizi aciz gösterir.